Oma, siehst du? Überall ist mit Schnee bedeckt. Ja, jetzt. Ja, jetzt wirklich ein echter Winterzeit. Çocuğum ne düşünüp duruyorsun dakikalardır camın önünde ya? Bir karar veremedin. Gidecek misin, kalacak mısın? Ich will entweder zum Kino gehen oder einkaufen. Das Wetter ist zwar kalt, aber ein bisschen weich. Ich kann weder heraus noch verzichten. Ich möchte sowohl gehen als auch bleiben. Wenn ich nach draußen, kann ich nicht nur einkaufen gehen, sondern auch meine Tante besuchen. Einerseits ist es eine gute Idee, andererseits zwecklos. Ach Gülizar, bald bist du schlüssig, bald bist du unschlüssig. Teils entschlossen, etwas zu machen, teils unentschlossen. Mal hast du Lust, mal Unlust. Je länger du hier wartest, desto mehr verpasst du das Leben. Das reicht. Los geht's. Ah ah, ben gençliğimde böyle miydim? Örümcek hislerim sayesinde hemen karar verirdim, uygulardım. Şimdi beynim örümcek ağı bağlamış. Böyle bir yerden bir yere gitmek için böyle şiş falan kullanmazdım. Bileğimin hakkıyla başarırdım. Oradan oraya, oradan oraya. Dedenle de öyle tanıştım. Çeşmeye su doldurmaya gidiyormuş. Elinde de bidonlar. Yardım etmek için bunu bir kaptım. İki saniyede çeşmeye getirdim. İlk romantik dakikalarımızdı. Hey gidi günler hey. Romantizm mi? Kalmadı ki. Şimdi romatizma var. Herzlich willkommen auf meinem YouTube-Kanal. Na, wie geht's euch? Mir, mir geht's jetzt ganz gut, denn wir sind im Semesterferien. Als Lehrerin bin ich auch damit zufrieden. Wie läuft bei euch? Hoffentlich ist alles in Ordnung.
Hocam teşekkürler. Dankeschön. Ee, biz de çok iyiyiz. Ee, gayet iyiyiz. Her yer kar. Siz de elinize bir fincan kahveyle camın önünde durup e, bir şeyler dediniz ama bir kararsızlığınızdan bahsettiniz. Bu arada örümcek nenenizin de ellerinden öpüyoruz. Bir sonraki ördüğü aile hacca mı gitmeyi düşünüyor?
<laughs> İnşallah, neden olmasın? Bir fincan kahve içip dışarıya bakarken bir ikilem içerisinde kaldım, doğru. Bu havada sinemaya mı gideyim, alışverişe mi gideyim? Onu mu yapsam, bunu mu yapsam? Şöyle yapsam daha mı iyi olur, yoksa böyle mi yapmalıyım?
Bir türlü karar veremiyorum. O da olur, bu da olur. Öyle mi demeliydim yoksa? Şöyle mi olmalı?
Hocam yeter. Anladık. Bir e, ikilem içerisinde kalmışsınız. Biz böyle ikilem yaşarsak Almanca ifade edebileceğiz yani.
Evet, bu derste bunu öğreneceğiz. Bu bağlaçlar sayesinde siz de iki arada bir derede kalırsanız bunları kullanabilirsiniz.
Hocam o da diye bir şey yok muydu? Ya da anlamına gelen. Ben şunu istiyorum ya da şunu istiyorum deyip işin içinden çıkamaz mıyım?
Çıkarsın tabii ki ama cümleye daha güçlü bir anlam katmak, iki seçenek arasında kaldığını belirtmek için bu bağlaçları kullanman senin işine gelir.
İyi peki öğrenelim hocam. Buyurun başlayın.
Ja, vielen Dank. Wir fangen dann an. Auf Deutsch nennt man sie zweiteilige Konnektoren oder Doppelkonjunktionen. Auf Türkisch bedeutet das Çift Bağlaçlar oder iki kısımlı bağlaçlar. Das erste Konjunktion kommt schon. Entweder oder. Arkadaşlar, entweder oder'ın anlamı ya ya da. Hadi bunu bir örnek üzerinde görelim. Er ist entweder in Berlin oder in Hamburg. Gördüğünüz gibi ben bunu sadece oder kullanarak da yapabilirdim. Er ist in Berlin oder in Hamburg. Ama buradaki bağlacı kullanmakla aslında çok eminim ya Berlin'dedir ya Hamburg'dadır demek istiyorum. Burada biraz daha kesin bir belirlilik var. Yani seçeneklerimi ikiye düşürmüş oluyorum bu bağlaçlarla. Kullanımına bakalım. Er özne başta. Fiil ya da yardımcı fiil de ikinci sırada. Entweder bağlacımızı koyduk. Fark ettiyseniz nesneden önce entweder geldi. İkinci kısmın olan oda'yı da ekledikten sonra cümleyi yazıyoruz. Ufak bir not, cümlede oder varsa, özneler de ortaksa her iki cümlede, o zaman ikinci cümlede özneyi tekrar kullanmana gerek yok. Er ist entweder in Berlin oder in Hamburg. O ya Berlin'de ya Hamburg'dadır. Peki ikinci bağlacımız weder noch. Ne ne de. Örneğimiz ich habe weder Hunger noch Durst. Ne açlığım var ne susuzluğum var. Gördüğünüz gibi yine özne birinci sırada, fiilimiz ya da yardımcı fiilimiz ikinci sırada. Bağlacımızı getirdik nesneden önce. Bağlacın iki kısmını da yerleştirerek cümlenin geri kalanını yazdık. Ne açlığım var ne susuzluğum var. Bu da diğer bağlacımız. Nicht nur, sondern auch. Sadece değil, aynı zamanda anlamına gelir. Ich esse nicht nur Fleisch, sondern auch Gemüse. Mantık yine aynı. Öznemizi ilk sıraya koyduk. İkinci sıraya yardımcı fiil ya da fiilimizi koyduk ve bağlacımızı yerleştirdik. Ben sadece et yemem, aynı zamanda sebze de yerim. Ve diğer bağlaç. Sowohl als auch. Hem hem de. Das Fahrrad ist sowohl neu als auch sauber. Bisiklet hem yeni hem temiz. Ve zwar aber doch.
Gerçi ama, her ne kadar, ise de gibi anlamlara geliyor. Bağlacı bir de başta kullanalım. Zwar esse ich gerne Fleisch, aber keinen Fisch. Eti ne kadar sevsem de balığı yemem. Einerseits, andererseits. Bir yandan, diğer yandan anlamlarına geliyor. Bu bağlacı da başta kullanalım. Einerseits will ich Video machen, andererseits habe ich keine Zeit. Bir taraftan video yapmak istiyorum, diğer taraftan zamanım yok. Mal, mal. Bazen, bazen. Er ist so merkwürdig. Mal ist er zufrieden, mal wütend. O çok garip biri. Bazen memnun, bazen kızgın. Bald, bald. Bazen, bazen. Kah öyle, kah böyle anlamlarına gelir. Bald ist die Patientin optimistisch, bald ist sie verzweifelt. Hasta bazen iyimser, bazen kafası karışık. Teils, teils. Kimi zaman, kimi zaman anlamına gelir. Wir haben teils schönes, teils schlechtes Wetter gehabt. Havalar bazen iyi, bazen kötü oldu. Je desto mehr. Ne kadar o kadar. Je mehr Geld man ausgibt, desto weniger Geld kann man sparen. Ne kadar para harcanırsa o kadar az para biriktirilir. Bu bağlaçla ilgili konuyu bağlayıp bitirirken bir örnek daha vermek istiyorum. Je mehr du meinem Kanal folgst, desto mehr kannst du Deutsch lernen.
Hocam gider ayak reklamınızı yaptınız ya, helal olsun.
Olsun. Bin ich zu ehrgeizig? Ich vertraue nicht nur an mir, sondern an euch. Abonnieren Sie auf meinem Kanal, schreiben Sie einen Kommentar und schenken Sie mir einen Like. Bis zum nächsten Mal. Ciao!